Şeker yüklemesinden konuşayım. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Amacımız burada eğer annede bir insülin direnci varsa bunu saptayabilmek.
Hı.
Hem annenin hem de bebeğin bu durumdan olumsuz etkilenmesini önlemek. Ne gibi olumsuz etkileri var? Annede gebelik boyunca şeker miktarı yüksek gittiği zaman fazla şeker plasenta yoluyla bebeğe geçip bebekte bir takım hormonların yükselmesini sağlıyor. Bu yükselen hormonlar da bebeğin fazla kilo alımına, doğum sonrasında sarılık problemlerine, kan şekeri düzenlemede zorluklara yol açabiliyor.
Hı.
Fazla kilo alımına bağlı omuz takılması riski görülebiliyor normal doğum sırasında. Bir de ani bebek ölümüne yol açma durumu oluyor. Bunların tabii bazılarının altında gebelikte gördüğümüz şeker hastalığı olabiliyor. Bir gebeye belli bir miktar şeker veriyoruz ki bu şekeri vücut normale düşürebiliyor mu, düşüremiyor mu?
Hı.
Yapılmazsa ne olur? Gebelik şekeri olan hastaların biz bir kısmını gözden kaçırabiliriz. Dolayısıyla gözden kaçırdığımız için de bu hastalar tedavi almamış olurlar. Olumsuz etkileri sakınamamış oluruz.
Çocuğa da yansır. Hı hı.
Çocuğa da yansır, kendisine de yansır. Buradaki yüksek bir şeker miktarı değil, günlük alabildiğimiz bir şeker miktarı. Vücuda belli bir miktar şeker verip belli saatlerde o şeker normale düştü mü düşmedi mi bunun tanısını koymak.
Peki bu gebelik sürecinde bazen kadınlar şeker hastası olabiliyorlar hocam.
Evet.
Değil mi? Ve sonrasında doğum olduktan sonra geçiyor.
Evet. Evet.
Bunun nedeni nedir? Bu hangi diyabet türüne giriyor?
Buna gestasyonel diyabet diyoruz.
Hı.
Bu gebelikte oluşan bir diyabet türü. Tabii gebelikte hormonlarımızda bir takım değişiklikler oluyor. Bu plasentadan salgılanan hormonlar var ve human plasental laktojen dediğimiz bir hormon var. Bunlar aslında bebeğin beslenebilmesi için vücutta bir insüline direnç oluşturup şeker miktarını arttırmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bu süreçte özellikle 24. haftadan sonra oluşuyor bu hormonların salgısı artıyor. Gestasyonel diyabet o miktar daha fazla yükseliyorsa görülebiliyor. Gebelikte eğer gestasyonel diyabet problemi yaşadıysa sonraki hayatında da aslında bir şeker hastalığına yakalanma ihtimali yükselebiliyor. O yüzden tetikte olmak lazım.